Televizyona mı çıkıyor şimdi bunlar? Düzgün.
Malatya Şehit Ömer Halis Demir Konferans Salonu'nda kamu personeli seçme sınavı öğrencilerine eğitim programı düzenlendi. Sınava sayılı günler kala son tekrarlar yapıldı.
Düzelteceğim inşallah.
Eğitim programını öğrencilerin yakından tanıdığı, sosyal medya üzerinden ders anlatımlarıyla ünlenen Türkçe öğretmeni Aker Kartal katıldı.
O yüzden 3 tane kelime değişti bu sene. 1. Boy poz. Tekrarlattırma. Boy poz değil artık ne? Boy boz. Yaz, bende yok. Restoran kelimesinde T kaldırıldı abi. Artık restoran. T yok. Restoran.
Kartal eğlenceli sunumuyla öğrencilerden bol kahkaha aldı. Öğrencileri de pes etmeyin diye uyardı.
Arkadaşlar sosyal medyadan tanıyorlar daha çok. Yani bizim yaptığımız aslında şu. Sosyal medya ya da teknolojiyi nasıl etkili kullanabiliriz? Çünkü gençlerimiz artık çok fazla YouTube'da, Instagram'da veya birkaç platformdalar. Biz de onlara o sosyal medya üzerinden en azından internete geçecekleri zamanları ders videolarını izleyerek geçirmeleri amacıyla bir proje başlatmıştık. O da Türkiye genelinde çok tuttu. Ve şimdi böyle bölge bölge arkadaşlarla salonlarda buluşuyoruz. Şöyle çok güzel geçiyor. Yani salondaki öğrencilerin buraya gelmesi de bunu ispatlıyor aslında. Ve kurumun öğrenciye değer vermesi dediğimiz bir olay var. Yani bugün kurum çok büyük maliyetlere giriyor. Çünkü biliyorsunuz şu anda kitap fiyatları olsun, dershane fiyatları olsun biraz artışta. Türkiye genelinde olduğu gibi. Bizim gibi hocaları da getirmek buraya biraz maliyetli olur ona. Çünkü buraya uçak biletleri, gelişler, gidişler. Ama kurumlar bunu karşılıyor. Öğrenciler de bunlara çok güzel tepkiler veriyorlar. Ama öğrenciler çok fazla emek veriyor. İnşallah devletimiz de onlara güzel kapılar ve güzel yollar açarsa inşallah her biri pırıl pırıl Türk soyundan geldiğimiz için ve Osmanlı soyundan geldiğimiz için bizlerin kanında pes etmek diye bir şey hiçbir zaman olmadı. Ülkeler ya da devletler ne sıkıntı yaşarsa yaşasın, Türkler biliyorsun 15'i yıktı 16'yı, 16'yı yıktı 17'yi kurdu. O yüzden de benim onlara en büyük tavsiyem şu olacaktır. Ne yaşarsak yaşayalım pes etmeyeceğiz. Çünkü onlar pes ettiği zaman mutlaka onların üzerinden geçecek birileri vardır. Ben onlara hep şey diyorum. Düştüğünüzde sizi kaldıracak kimse yok. O yüzden düşmeyin.
Görsel Eğitim Kurumları Matematik Öğretmeni Kenan Kırteki de program hakkında bilgiler verdi ve Temmuz ayında yeniden bir eğitim kampı düzenleyeceklerini belirtti.
Seminer programımız var. Akar Hocam sağ olsun bizi kırmadı, geldi. Artık sınava yakın bir dönemdeyiz. Öğrencilerin biraz daha pratik olması, hocamın özel teknikleri var. Onlar biraz faydalanmasını istedik. Sınav kaygısını azaltmak, onlara yardımcı olmak. Bunun bitiminde zaten deneme programımız var, kamp programımız. Bu şekilde işte Malatya genelindeki bütün gençlerimize hizmet vermeye çalışıyoruz. 1 Temmuz tekrar bir yine buna benzer bir çalışmamız olacak. İnşallah yine faydalı olmaya çalışacağız.
Genel Tekrar Eğitim Kampı Program Koordinatörü Murat Orhan da eğitim programları hakkında bilgiler verdi.
Malatya'da hizmet vermekte olan Görsel Eğitim Merkezi yine bir ilke imza atarak Malatya'da sınava girecek öğrencilerimize KPSS noktasında genel bir tekrar kampı başlatmış olmakta olup 6'sı ile 12'si arası kamplarımız devam edecektir. Bizim vizyonumuz öncelikle eğitime yatırımdır.
Ücretsiz olarak düzenlenen genel tekrar eğitim kampına öğrenciler de yoğun ilgi gösterdi.